Evet Engin abla nasıl buldun? Kız hele hiç dibine de dalmamışsın.
Doldum da.
Kek var ya onun altında.
Kek var.
Dur biraz daha yiyeyim de o zaman.
Ha, sen onu bir dibinden dal, iyice bir al tadını. Güler abla.
Bu ıslak kek gibi olmuş.
Tamam, altındaki kek ıslak olduğu için o tadı veriyor zaten.
Kek yani resmen geliyor kek.
Kek. Hazır kullanmadım. Onu da kendim yaptım.
Bu ağlayan pasta değil bak.
Bakın kaç tane fırın ürünüm var.
Bir kıdım daha bu ağlayan pastanın üstüne biraz daha kalın olur kreması.
Çikolata sos.
Altında kek olması seni niye rahatsız etti? Zaten ağlayan pastanın altında kek olmaz mı?
Ama daha kalın, bir tık daha kalın kreması olması lazım.
Bakın siz böyle kaşıkla dokunduğunuz için altına doğru inseniz o krema zaten alttan da damağınıza vuracak. Var kekin altında.
Sen onu alta koyacağına üste koy. O şu bardak bak şey olduğu için girmiyor kaşık ki.
Ben de ağlayan keki böyle hani dil kestiğin zaman içinden akan
Evet.
Ya yani.
biliyordum.
Aynen öyle.
Bu ben bu tadını
Kız o sufle değil mi? İçinde nasıl akacak öyle?
ne bileyim ağlıyor böyle gözlerinde.
Akar evet Kadir Bey.
Yani keki evet ıslak olur da.
Ağlayan, tabii ağlayan pasta böyle olur.
Kekin gözleri var, ağlıyor işte.
Kaldırırsın böyle.
Keki kuru mu olmuş bari onu söyle. Ben anlamıyorum senin dediğini.
Ya şimdi ıslak kek gibi olmuş.
Hayır, ağlayan.
Bak Kadir Bey kremasını çok az koymuş üstüne.
İyi de ıslak kekten keki kuru olmuş diyorsun, kreması az olmuş diyorsun.
Yani krema hepsi buraya geçmiş. Aynen.
Peki Çağla, İpek Hanım,
Ben kupta yemedim. Dilim dilim yedim.
Ben de onun için.
Bir de en altında olmaz muhallebi.
Yani.
Muhallebi en altında olmaz. Yani bunun şeyi budur. Kek, muhallebi, çikolata sostur. 3 kattan oluşur.
Neden olurların hep böyle olurların dışına çıkamıyoruz? Bu böyle olmaz, şu şöyle olmaz.
Çünkü oluru bu değil. Mesela nasıl paçanga böreğinin sucuklu oluru değilse bunun katmanı da oluru bu değil.
kupta olduğu için olabilir mi acaba altına krema koymasının sebebi?
Ama o zaman kek yapsa, yani kek koysaydı Kadir Bey. Bir de ben asla görmedim yani hiç.
Peki o zaman bir soralım. Kız Allah'ın adını verdim. O zaman bir söyle, bunun altına niye muhallebi koydun? Niye koyduğunu bir söyle, biz de bilelim.
Boşuna koymuş yani onu. Üste koysaydı daha lezzetli.
Kadir Bey,
Teşekkür ederim. İnanılmaz bir açıklama oldu. Boşa koymuş.
Vay girme gelmiyor kaşığa Kadir Bey.
şimdi bak şöyle bir bütün olarak daldırıyoruz ya.
Alamıyoruz ki. Alamıyoruz. Daldır haydi bakayım.
Altından da krema tadı vursun, üstten de
Kız aha abla bak nasıl alamadı.
Seninkinde demek ki çok koymuş.
krema tadı vursun diye düşündüm.
Ben alamadım işte.
Hele sen o kaşığını bana bir ver. O kaşığı da ver. Tatlı kaşığını ver.
Ben aldım.
Sen bana ver. Tatlı kaşığını ver.
Mis gibi de krema tadı geliyor kaşığı altına kadar daldırınca.
Ben şunu anlamadım. Bak şu kaşığın ucundaki alttan gelen.
Nerede?
Sen gidip şu kenara vuruyorsun.
Aktığı nerede?
Altta var var.
Alttan al bak. Bak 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 şu ne?
Akmıyor.
Krema değil mi? Sen bu kenardan alıyorsun. Ama alta girmiyorsun, içine girmiyorsun.
Ben beğenemedim vallahi.
Tabii beğenmedim de ben amenna hak veriyorum. Beğenmemiş olabilirsin ama demek ki krema gelmiyor.
Çünkü benim kızlarım yapınca çok güzel akıyordu böyle.
Peki İpek Hanım beğenip beğenmediğini sormak istiyorum.
Beğendim.
Beğendiniz.
Tadı iyi ama katmanları değişik.
Okey. Okey. Bedirhan Bey.
Yani fena değil ama çok hafif su tadı biraz fazla mı kaçmış diye düşünmüyor değilim.
Su tadı.
Su mu?
Evet. Fazla mı ıslatmışsınız keki acaba diyorum.
Şöyle bir zerre su yok. Zaten suyla da ıslatmadım.
Bilmiyorum o zaman.
Ben onu sütle ıslattım.
Dünkü sütlacın tadı mı kaldı acaba damağınızda?
Yok canım, onun üzerine daha neler yedik.
Olabilir.
Yani şunu soracağım o zaman. Sadece keki ıslatmak için mi su kullandınız?
Keki ıslatmak için kremanın içinde de ganajın içinde de her yerde var süt.
Heh. Su dedim.
Su hayır. Su hiç yok bunun içinde. Hiç.
Sadece keki ıslatmak için mi kullandınız suyu?
Su
Su hiç
Su yok, yok.
yok, yok.
kullanmadım diyor.
Peki. Hani ıslattım diyorsunuz ya keki, onun için
Süt.
Sütle,
Sütle
soruyorum.
hiç kek suyla ıslanır mı anam bacım?
ıslattım.
Yok öyle anladım ben, o yüzden soruyorum.
Hayır, hiç yok su. Bir zerre bile su yok. Hep süt kullandım.
Bilmiyorum, çok böyle bir öyle bir tat aldım ama algılayamıyorum yani, o yüzden sordum.
Krema farklı gelmiştir size. Ganajda krema var.
Belki evet, belki.
O farklı gelmiştir.
Hazır kremalara alışmışız ya, belki onunla alakalı da olabilir.
Beğendiniz mi Bedirhan Bey?
Güzel, fena değil.
Fena değil. Peki Engin Hanımcığım.
Güzel. Üstündeki kreması, çikolatalı kreması da güzel olmuş. Ben sütlü tatlıları sevdiğim için damağım tadıma uygundu.
Peki afiyet olsun. Evet Çağla'cığım eline koluna sağlık. Ağlayan pastayı ben de evde çok yapıyorum. Özellikle bunun en önemli şeyi keki. Çünkü kekinin normal kek gibi değil. Yani biraz yağsız pandispanya olması gerekiyor ki sütü emmesi. Yani kekin ağlaması gerekiyor. Bastığım zaman kekten böyle lıngır lıngır sütün ya da sosun akması gerekiyor. Normalde biz krem şanti ve çikolatalı pudingle yapıyoruz. Bunun kreması çok lezzetli olmuş, öncelikle onu söyleyeyim. Ganajı kendin yapman da çok güzel. Sadece keki biraz kalın geldi bana bak. Yani keki biraz kuru kalmış. Bu kekinin biraz daha ıslanması gerekiyordu.
Islak olsa diyorsunuz.
Yani bastığımda mesela ben çikolatayla açıyorum sütü, çikolatalı sütü döküyorum.
Olabilir.
O kek emiyor. Keki biraz kalın kaçmış. O yüzden.
Belki de sütü az ya da öyle de olabilir.
Olabilir ya da hamuru biraz daha katı kalmış kekin hamurunun. Ama lezzet olarak çok beğendim. Ganajı da kreması da çok hafif bir tatlı olmuş.
Afiyet olsun.
Ben beğendim. Eline koluna sağlık diyorum.
Afiyet olsun.
Yiyeceğimiz başka bir şey kalmadı değil mi bizim? Her şeyi yedik.
Bu kadar. Çay isterseniz çay verebilirim.
Peki. Elhamdülillah bugün de doyduk. Şükürler olsun. Sofrayı kuran kaldırsın. Allah arttırsın.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.